Merhabalar arkadaşlar.
Ver al, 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 ama ama alabilirim.
Tamam arkadaşlar, merhaba diyer misin acaba?
Hmm. Ben dokuz Nisan kaybol.
<laughs> Yok galiba.
Hmm. Ben güvenlikçiyim. Cebimde bir şey var mı?
Şimdi ver bakalım, sen hokus pokus yapınca gidiyorum.
Hey, cebinde emsal insan cebinde silah var. Hmm, silah çıkardım.
Ver bakalım, hokus pokus yapabiliyor muyum?
Ben yapayım, dur.
Sen yapamıyorsun, ver.
Sen yap, sonra da bana ver.
Geç.
Tamam mı?
Geç. Geç, hokus pokus yapacağım.
Tamam, geç.
Hokus pokus abrakadabra Egehan kaybolsun. Ana. Kayboldu arkadaşlar. Şimdi geri getiriyorum.
Ver, ver versene bir. Bir versene.
Ya Egehan bozuyor.
Of ya.
O yüzden.
Of. Ama, ama güvenlikçi olmak zorundayım ben. Tamam. Hmm. Cebimde bir şey yok mu silah? Bilirsin. Sen em, arkadaşlarımızla merhaba de.
Ben çoktan merhaba dedim Egehan. Sen hatırlamıyorsun. Geç, halıyı düzelteyim. Bu arada ben videoyu şöyle yapıyorum.
Geçtim. Biraz daha mı?
Sen şimdi tuttur, konuş, ben halıyı düzelteceğim.
Nereye? Tamam.
Sen sakın kapatma.
Hı hı.
Öyle konuş arkadaşlarınla.
Tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasıl mısınız, iyi misiniz? Ee, e, ben güvenlikçiyim aslında. Bir de bir de Saadet ablam var.
O da benim e, kuzenimin ablası sayılır bir şeyler.
Biz, biz de bunu ikimiz de kullanabiliriz. Bir de Saadet ablam kullanabilir.
Of, onlardan geri gelmediler maalesef.
Gelse keşke buraya. Hı.
Dua ediyorum bile gelmiyorlar.
Gel. O, o gün o günler o günler o günler bizi kovalıyor da yerden gelip.
Dua ediyorum.
O, o kovalıyor.
Sen hiç gitmedin ki onlara.
Evet ama dün biz oraya gittik. Çok çok korktuk. Sen de asansöre çıktık. Pastalar devrildi.
He, o geçen seneydi, hatırlıyorum.
Evet, ben onu hatırladım.
O üç yaşındayken gitmiştik.
Evet, üç, üç yaş.
Şimdi dört yaşına girmiş. dört ya dört ya da
beş yaşında olsam sen gibi olsam. Sen kaç yaşındasın?
on iki on üçe gireceğim.
Oha, öküz sen, sen on üçe girme. on beşine gir. on beş, on.
On. <laughs> Pardon arkadaşlar, öküz dedi bana.
ona gir. ona de. ona gir. Ona.
Ha, ona girmem. Artık büyüyorum. on üçe gireceğim. on üçten sonra on dört, sonra on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki öyle gidiyoruz bir sürü.
Oha. Oha lan.
Yüze belki kadar gidebilirim.
Ben de gidebilirim. otuz yirmi, otuz, otuza güç. Ben, ben yirmi, E, e, ben sıfırına geçtim.
Egehan bir kelle muhe değer misin?
Kelem okuyu. Kelem okuyu oldum ben.
<laughs>
Kelem okuyu öyle bir şey. Aslında. Ben buldum ismini.
Dedektif olsana nasıl oluyorsun dedektif?
Hmm.
Böyle oluyor. Sanki büyüteç varmış gibi elinde.
Hı. Hmm.
Buralar bir tara bakalım dedektif çubuğuyla. Bakalım ne varmış.
Hmm. Polis ko e, Misa komiser iyiyim.
Efendim.
E, bir tane suçlu yakaladım.
Hangisi?
İsmi Mustafa Kemal.
Tamam.
Onu yakaladım ama bir suç yapmış. Soygunculuk yapmış. O da e, suçladım. Ben de onu hapishaneye attım.
He.
Bir tane daha suçumuz var. E, e, Ali Kemal.
Ali Kemal. Tamam. O Kemal Ali olmasın.
Suçlu. O da
O Kemal Ali olmasın.
Kemal Ağa. Kemal, Kemal. Kemal. Kemal adı. Evet. Yani yani e, suçunun ismi e, e, çocuk kaçırmamış. Bu sopayla parket yapalım. Hı, tamam.
Yalan arkadaşlar, yalan.
İnşallah tamam. Hey, al sop. Em dur. Nisa sopayı buraya yere koyalım.
Arkadaşlar yalan diyor.
Yok. Paket paket. Tamam. Şimdi burada dursun.
kırk üç abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Bir de
Eğer elli abone olsam, elli abone olsam büyük kutlama yapacağım.
dur ben bir de ele abone olayım gene. Bir tane daha suç. Pat. Bir tane daha suçmuş. Suçlumuz var. Ali Mustafa Kemal.
Abi başka isim bu. Hep aynı ismi diyor.
Adı
Ali.
Ali.
Tamam.
E, e, suçu suçu ne biliyor musun? Anne kız hırsızlık.
Hırsızlık.
E, para çalma. Para.
Evet.
Yer, yer altından gitmiş gitmiş gitmiş. Neyse video çekmekten vazgeç. Hemen.
Hayır.
Niye?
İstemiyorum.
Ama oynamak daha güzel. Nisa onu kırarsın. Sana tablan üzülür. Sonra parçacık yapar gider sana.
Yo, bize dönmez.
O, o kıramaz mı Nisa? Yok.
<laughs>
Versene bir. Bir kaldıracağım. Hı.
Ben senden daha güçlüyüm. Çok az.
Vay versene bir.
Ben senden çok güçlüyüm çünkü.
Birazdan birileri belki gelebilir Asel Elif. Ama biz gideriz o zaman onlar gelir. Hmm.
Bak.
Biliyor musun? Pazar günü annemin okulda dersi var. Sen de gelirsin yanıma. Birlikte gideriz annemin yanına. Bir tane öğrencinin anlamadığı bir tane konu varmış.
Hı?
Onun konusunu anlatacak.
Hı?
Sa öğleden sonra çıkacak. Biz de yanına gidelim. Ona sürpriz yapan sürpriz.
Ona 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 ders çalışma kitabı alalım.
O zaten ders çalışmaya geliyor okula o kız.
O, o kız hiçbir şey bilmiyor mu?
Yo biliyor da anlamadığı konular var imiş.
Hı.
O yüzden.
En iyisi ona okulda annem ceza vermesi lazım. Hiçbir şey bilmediği için.
Bazı öğrencilere ceza veriyor zaten.
Oha! Ben, benim öğretmenim vardı bir tane.
Görsen.
Adı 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 değişti ismi.
Biz on sekiz Mart'ta bu gösteriyi yapacağız.
E,
Egen beni izle istersen. on sekiz Mart'ta seni çağıracağım.
ne? Ne?
Gösterim var.
Aa dur, ben de ben de bir gösterim var. Palyaço gösterim. Ay eyvah.
Ayağıma düşürdü Egehan. Bence onun yerine koy. Kızar sonra bize. Koy koy.
Koyalım neyse. Biz hey.
Bak gösterme bak. İzle beni.
Ben de izle önce. Ben palyaço gösterim böyle. Tek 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 tek. Bir de sen gö- Hadi sen de yap.
Ben gösterim biraz uzayabilir.
Hadi yap hadi. Ne oldu?
İlk önce bunu diyeceğiz. Bir şarkı ilk önce diyeceğiz.
Hadi.
Sonra da
Sen de. Artık sen de.
ay dur. İlk önce şarkı diyeceğim. Çanakkale içinde.
Ben gidiyorum. Sen de.
Değil mi?
Dur. Dur ben söyleyeyim. Çanakkale yakınmış yazık. Al sen de.
Hayır o öyle değil. Arkadaşlar çok şey ya. Sinir ediyor. Sinsi var.
Nisa sen buraya gel. Hasta olasın Nisa hasta.
Ya gel gel burada oyna da.
Hayır diyor. Hayır diyor.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale.
Nisa sana bir hediyem var.
Videonun içini bozdu. Ne göster?
Oyuncak.
Gel göster.
Ama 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 sen buraya geleceksin burada.
Ben gözüm kapalı.
Olmaz o.
Kedi lan sana. Sonra biz on sekiz Mart'ta gösteri yapacağız. Belki telefondan video çekerim. Ya da tabletimi de oraya götürüp video çekerim. İzinsiz. Oh my god.
Şöyle bir tane dudak dolgusu bir şey yapıyorlar böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Artık Egehan gelmedi. Bay bay.